Sevgili dostlar, biliyorsunuz bir kurban kestik. Yani daha doğrusu beslediğimiz hayvanı kestik. Bu beslediğimiz hayvanın ırkı Anadolu kara sığır ırkında. Dişi bir hayvan. 2 yaşında, hiç gebe kalmamış. Dişi evde beslenmiş. İşte yazın yeşil yiyor, kışın kaba yem yiyor ve işte arpa, buğday neyse besi yemi şeklinde beslenmiş bir et. Hayvan daha doğrusu. Bunu kestik, etlerini ayırdık. Bazı bölgelerinde ben böyle Kobe beef'e benzer bir dokuya rastladım. Yani oldukça benziyor. Da böyle mermer desenli bir görünümü var. Yine buralarda da aynı şekilde mermer desenli görünüm var. Bu birçok ette olabiliyor ama iki yönde de olması beni şaşırttı. Yani hem bu yönünde bir mermer görünüm deseni var, hem de bu yönünde mermer görünüm deseni var. Yağlı bir et. Bunu küp şeklinde kestim. Küp şeklinde kestiğimde bu defa bütün yüzlerinde bir mermer görünüm deseni var. Yani tabii ki Kobe beef değil ama bence çok yakın. Yani bunu sadece bu Japonya'da beslenen özel Kobe cinsi sığırlardan elde edilen etlerde değil, bizim Anadolu yerli kara sığır ırkında da bazı bölgelerinde böyle olduğunu düşünüyorum. Bunu böyle bir Uzakdoğu restoranı da böyle Tepenyaki ocağında pişiren bir kişi olsa bence bu Kobe beef niyetine tüketilebilecek bir et. Şöyle yakından çekmek gerekirse mermer deseni oldukça yoğun olduğu gözüküyor. Eğer bu konuda bilgisi olan varsa, evet bu Kobe beef'e çok yakın bir et diye bilgilendirecek bir arkadaşımız varsa yorumlara yazabilir, paylaşabilir. Özellikle ben şu küçük kuşbaşı şeklinde kestiğim etin çok yakın olduğunu düşünüyorum. Yanlış düşünüyor da olabilirim. Tabii bunu pişirip deneyip bakmak lazım. Onu da işte İstanbul'dayız. Burada böyle Uzakdoğu restoranları var. Oraya gidip sorabiliriz. Belki bize bu eti Tepenyaki'de pişirecek bir restorana denk gelebiliriz. Bakalım, eğer öyle bir restoran bulursam bu eti pişirmesini rica edebiliriz veya ücretini vererek pişirttirebiliriz. Oradaki deneyimlerimizi de sizinle paylaşabilirim. Eğer bu konuda bilgisi olan varsa yorumlara yazarsa da çok memnun olurum. Şimdilik hoşça kalın.